Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Marissa Meyer'in yazmış olduğu Süpernova kitabını tanıtacağım. Birkaç saat önce muhaliflerin karargahında çok tehlikeli bir saldırı gerçekleşmişti. Onların dediklerine göre bu saldırıyı yapan kişi Kabus'tu ve anarşinin asını kaçırmak için bu saldırıyı yapmıştı. Fakat bilmedikleri bir şey vardı ki Kabus aslında aralarında dolaşıyordu. Nova McLean. Muhaliflerin arasında bilinen adına göre Uykusuz ama anarşilerin tarafında bilindiği ada göre Kabus. Amcası olan anarşinin asını kaçırmak için bu planı düzenlemiş, saldırıyı yapmış ama başarılı olamamıştı. Muhaliflerin karargahında büyük bir hasar vardı evet ama anarşinin ası hala hapishanedeydi. Birkaç gün sonra Nova da kabus olarak hapise düşmüştü. Fakat anarşistlerin yanına çektiği birkaç müttefikten birisi kabus kılığına girip Nova'yı oradan çıkarmıştı ve anarşistlerin umudunu tekrar yeşertmişti. Fakat Nova içeriden çıkmak istemiyordu. Anarşinin asını orada görmüştü ve onu kurtarmak için bir plan yapması gerektiğinin farkındaydı. Nitekim Nova hapishaneden çıkmıştı artık. Bakalım Nova'nın planı ne? Anarşistler muhalifleri durdurmak için ne yapacaklar? Muhaliflerse anarşistleri durdurmak için ne planlıyorlar? Bu tür soruların cevaplarını almak için kesinlikle okuyun. See you later.